Feng Shui aksesuarları daha çok Feng Shui araçlarıdır. E, bu vazgeçilmez araçlar e, örneğin aynalardır, e, mekanlarımızda bulundurduğumuz bitkilerdir, kristallerdir, e, ses üreticiler yani rüzgar çanları, e, zillerdir. E, bunlar, bu araçlar her pusula yönünün istediği elemente göre e, belirlenip ve o elementlere uygun e, renklerde e, kullanılmalıdır. Örneğin bir rüzgar çanını, metal bir rüzgar çanını güney pusula yönünde kullanamazsınız. Çünkü ateş metali keseceği için siz orada şans yaratayım derken şanssızlığı kendinize çekmiş olabilirsiniz. Eğer güneyde bir e, rüzgar çanı düşünüyorsanız oranın elementi olan ağaç elementine e, yönelmeniz gerekir. Metal değil de ağaç elementi kullanarak orayı aktive edebilirsiniz. Her pusula yönünün kendi elementi olduğu için bu araçları da o doğrultuda kullanmak gerekiyor.